Evinin şöyle bir salonunun parkesini değiştireyim diyor, onu da yapamıyor. Siz biliyorsunuz, yaşıyorsunuz. Burada ben size kendi yaşattıklarınızı anlatmayayım. Ama şunu demek istiyorum. Biz Trabzon teşkilatımızla, tüm ilçe teşkilatlarımızla vatandaşımızın her zaman yanındayız. Teşkilatlarımız onun için var. Köylere kadar, mahallelere kadar vatandaşlarımızın yaşadığı her türlü sıkıntı, zorluğu bizzat alanda görüyoruz. Arkadaşlarımız derhal raporluyorlar, genel merkeze iletiyorlar. Tüm Türkiye'nin nabzını her gün, her saat tutuyoruz. Sorunlar ancak böyle çözülür. Sorunlar ancak halkla iç içe olarak çözülür. İşte biraz önce arkadaşımız ne dedi? Ya dedi ben elimi uzattım sizinle tokalaşabildim dedi. Başka genel başkanlarla böyle mümkün olmuyor bu iş dedi. Yaklaştırmıyorlar başkanım dedi biraz önce değil mi? Biz her gün vatandaşlarımıza iç içeyiz. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, şimdi fındıkla başladık, geldik Trabzon'un diğer önemli konularına. Güzel bir Karadeniz türküsü var değil mi? Of Sürmene Yaylası 15 doktora bedel diye. Bu iktidarın kötü yönetimi yüzünden Trabzonlu vatandaşlarımız artık yaylalara da çıkamıyor ya. Arkadaşlar hep beraber kadro olarak bu büyük ülkeye hizmet edeceğiz. Hep beraber. Biz Trabzon'la gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Hep beraber. Hep beraber. Sağ olun. Bakın insanların şöyle bir yayla keyfi vardı ya. Şimdi yakın yaylaya bile arabayla bir gel git 700-800 liradan aşağı yakıyor mu? Yeme içme daha yok. Hele bir de şöyle yaylaya çekeyim bir mangal yapayım falan dediysen yandım. Etin kilosu olmuş 200 lira. Gerçekten üzülüyoruz ya. Bir yandan üretici isyan ediyor. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız, üreticilerimiz isyan ediyor. Biz batıyoruz, zarar ediyoruz diye. Bir yandan kasaptan, marketten et alan vatandaşlarımız isyan ediyor. Ben ete gücüm yetmiyor, param yetmiyor artık diye. Bu tamamen inanın kötü yönetimin sonucu. Başka bir şey değil. Çünkü Türkiye'de artık bir tarım politikası yok. Türkiye'de artık bir ekonomi politikası yok. Türkiye'nin bir göç politikası yok. Türkiye inanın rastgele, rastgele atılan adımlarla, rastgele alınan kararlarla yönetiliyor ya. Bakın Uzungöl'üyle, Hıdırnebisi'yle, Sümela'sıyla turizm tam bir Trabzon tam bir turizm cenneti değil mi ya? Allah vermiş. Hamdolsun.
Bir tabiat harikası bu şehrimiz. Ama bunlar bir Suudi Arabistan'la dövüştüler, barıştılar. Gittiler Birleşik Arap Emirlikleri'yle dövüştüler, barıştılar derken Trabzon ekonomisi bu işten çok yara aldı. Tesisler boş kaldı. Gayrimenkul sektörü durakladı. Bunların bu dış ilişkilerdeki zikzaklarının, tutarsızlıklarının bedelini burada Trabzon ödedi ya. Bakın bitmedi arkadaşlar. Şimdi buradan Trabzon'a soruyorum. Defalarca söz verdikleri demir yolunu Trabzon'a getirdiler mi? Güney çevre yoluna başladılar mı? Her yerel seçimde söz verdikleri tramvay Trabzon'a geldi mi? Hiçbiri yapılmadı. Bu şehre verilen sözler tutulmuyor arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin. Biz Trabzon'un sorunlarını gayet iyi biliyoruz. Yakından takip ediyoruz ve ilk seçimlerden sonra da inşallah kollarımızı sıvacağız. Bu sorunları teker teker ve hızlı bir şekilde çözeceğiz. Hızlı bir şekilde. Zamana yaymayacağız. Elimizi çabuk tutacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, evet, ülkemiz gerçekten çok büyük bir kriz ortamında. Yaşadığımız sadece bir ekonomik kriz değil. Yaşadığımız aynı zamanda bir hukuk krizi, adalet krizi. Yaşadığımız aynı zamanda bir eğitim krizi. Yaşadığımız aynı zamanda bir dış politika krizi. Ancak krizden çıkış planları da bizim elimizde çok şükür. Biz daha önce de söyledim. Bu krizden inşallah, bu kriz ortamından bu ülkeyi 6 ayda çıkartıp şöyle bir nefes aldıracağız. En geç 2 yılın sonunda da enflasyonu tek haneye indireceğiz. Çünkü zamanında yaptık. 2 tane büyük krizi çözen ekonomi ekibinin başında ben vardım. Ama şimdi birisi çıkıyor diyor ki ben imza etmeseydim sen yapamazdın diyor. Ben de diyorum ki ya hikmet imzadaysa 4 yıldır her türlü yetkiye sahip bir imza atmak mümkün. O imzayı bir atıverin de şu enflasyonu düşürün diyorum. O imzayı atıverin de şu ülkedeki hayat pahalılığını bir bitirin, düşürün diyorum. 4 yıl oldu ya, 4 yıl. Ne zaman başarılardan bahsedilse eski defterler karıştırılıyor. Ta 2010, 11, 12 yani bizim ve arkadaşlarımızın ekonominin başında olduğu dönemin başarılarından bahsediliyor. Madem hikmet imzada, atıverin şu imzayı da düşürün enflasyonu görelim diyorum ya. 4 yıldır niye artıyor bu enflasyon? Niye?
4 yıldır bu ülkede niye zam üstüne zam geliyor? Niye bizim emeklimiz mağdur? Gerçek enflasyon %200 iken sen emekliye %80-90 uyduruk TÜİK enflasyonu kadar zam verirsen bu emeklinin satın alma gücü düşüyor ya. İşte gelirken durdurdu emeklimiz. 3500 lira maaşla ben nasıl geçineceğim bir anlat dedi ya. Hep beraber ülkemizin ekonomisine can olacağız. Ülkemizin adaletine can olacağız. Ülkemizin eğitimine, sağlığına can olacağız inşallah. Hep beraber yapacağız arkadaşlar, hep beraber. Bakın dikkat edin arkadaşlar, biz söz verirken bir de yanına mutlaka zaman koyuyoruz. Süre veriyoruz. Bugüne kadar 12 tane eylem planı açıkladık. 12. Eylem planlarımızın hepsinde takvim var, takvim. Gençler, saat 17'de Trabzon'un maçı var. Sesin hepsini burada tüketmeyin ha. Daha ses lazım olacak. Bakın, değerli arkadaşlar, bizim bildiğimiz büyük Allah. Ama Türkiye büyük ülke. Bu ülke güçlü ülke, güçlü. Ne kadar kötü yönetirlerse yönetsinler, bu ülke inşallah çok kısa bir zamanda ayağa kalkacak. İnşallah. Ama şunu bilin, bakın şunu bilin. Bu ülkenin ekonomik krizi sadece ekonomi politikasıyla çözülmez arkadaşlar. Mümkün değil. Hukuk olmadan, adalet olmadan ekonomiyi çözemezsiniz. Ülkede eğitimi çökertirseniz ekonomiyi düzeltemezsiniz. İşte bunu bir türlü anlayamadılar ya. Ben anayasayı çiğnerim, hukuku, adaleti bozarım, yine de ekonomiyi düzeltirim zannediyor. Ama olmayacak, olmayacak. Biz önce hukuku ayağa kaldıracağız. Adaleti tesis edeceğiz. Bakın tam 198 maddelik yargı eylem raporu açıkladık. 198 madde.
200 tane pırıl pırıl hukukçunun emeği var. Biliyorsunuz bu arkadaşınız 3 yıl Avrupa Birliği Bakanlığı da yaptı. Biz hukuk reformu üzerinde çok çalıştık. Ama şu anda Deva Partisi'nin hazırlamış olduğu yargı eylem planı bugüne kadar Türkiye'de gelmiş geçmiş en sağlam çalışma. Öyle ben hukuku, adaleti ayağa kaldıracağım demekle olmuyor. Nasıl yapacaksın? Arkadaş nasıl yapacağını bir anlat hele. 198 maddeyle açıkladık arkadaşlar. 198. Eylem planları var mı burada arkadaşlar bilmiyorum. Varsa şöyle birkaç tane getirin gösterelim. Bakın eğitimde umudumuz Türkiye, Türkiye arkadaşlar, Türkiye. Umudumuz bu güzel ve güçlü ülke. Umudumuz büyük Türkiye inşallah. Hep beraber umut olacağız. Bakın eğitimde ciddi adımlar yapmak zorundayız. Gençlerimizi, her yaştan insanımızı iyi eğitmek zorundayız. Hazırlıyoruz bakın, üniversiteleri hayat boyu öğrenim merkezi haline getireceğiz. Her yaştan insanın gidip kendi bilgisini, becerilerini yenileyebileceği merkezler haline getireceğiz üniversiteleri. 40 yaşına da gelse, 50 yaşına da gelse bir vatandaşımız isterse gidip yeni bir konuda ihtisas sahibi olabilecek. İsterse gidip yeni bir meslek edinebilecek. Dünya hızlı değişiyor. 18 yaşında verilen meslek kararı 30 yaşına, 40 yaşına geldiğinde bazen geçerliliğini yitirebiliyor. Onun için üniversitelerimizi her yaştan gençlerin, her yaştan vatandaşların gidip bilgisini, becerisini güncelleyebileceği merkezler haline getireceğiz. İşte bizim formülümüz bu. Hukukla, eğitimle sapasağlam bir temeli atacağız. O sağlam temel üzerine ekonomiyi inşa edeceğiz. Başka türlü mümkün değil, olmayacak. Ama inanın ilk 6 ayda yüzler gülecek. 2 senenin sonunda da tüm Türkiye şöyle derin bir nefes alacak. Değerli arkadaşlar, bizim Deva Partisi olarak çok temel bir farkımız var. Ne o biliyor musunuz? Biz boş laf üretmiyoruz. Biz iş üretiyoruz, iş. Ne diyorsak, ne açıklıyorsak yazılı metinler haline getiriyoruz. Çünkü laf uçuyor, yazı kalıyor. Bakın tarihimizde ilk kez bir siyasi parti iktidarının ilk 90 gününde, ilk 360 gününde neler yapacağını madde madde sıralıyor. Bunu başka hangi parti yapıyor? Var mı şu anda? Her alanda yapıyoruz biz, her alanda. Böyle arada bir proje, arada bir açıklanan çalıştay raporu falan değil.
Bir ülkenin, devletinin yönetiminde hangi alanlarda hazırlık gerekiyorsa bu hazırlığı bütün alanlarda yapıyoruz. Ve öyle dostlar alışverişte görsün diye değil ha. Alanında uzman kişilerle beraber her sorunun çözümünü çalışıyoruz. Türkiye'nin en iyi iktisatçıları bizimle ekonomi çalışıyor. Türkiye'nin en iyi eğitimcileri bizimle eğitim çalışıyor. Türkiye'nin en iyi dış politika uzmanları bizimle dış politika çalışıyor bugün. Ve bunu bir Türkiye çalışması olarak yapıyorlar. Bunların bir kısmı partili arkadaşımız, bir kısmı da dışarıdan gelip ya siz Türkiye için iyi şeyler yapacaksınız, buna inanıyoruz. Ben belki başka partiye de oy verebilirim, seçim günü kararımı vereceğim ama ben gelip sizin çalışmalarınıza yardımcı olmak istiyorum diyor insanlar. Bunu görüyoruz şu anda. Onun için tam bir Türkiye çalışması yapıyoruz. Çünkü biz neyi nasıl yapacağını çok iyi bilen DEVA kadrolarıyız. Her şeyi hazırlıyoruz, her şeyi. Bakın, bunlar bizim eylem planları arkadaşlar. Bugüne kadar 12 tane açıkladık, 12 tane. 10 tane daha geliyor inşallah. 2 aya kadar bitireceğiz. Bakın, 01 tarımla başladık. Tarım. Tarımla başladık. Tarımla başladık, tarımla. Afet yönetimi. Sosyal politikalar. Dijital dönüşüm teknoloji. Ekonomi, finans, istihdam. Bunlar uzaktan böyle bir sayfa gibi görülüyor olabilir. Şu çalışmıyor mu arkadaşlar? Bakın bunlar uzaktan böyle tek sayfa değil ha. Bakın 50 sayfa, 60 sayfa, uzun uzun sayfalar dolusu anlatıyoruz ne yapacağımızı. Boşa konuşmuyoruz. Tarih veriyoruz, bütçesini hesap ediyoruz. Ondan sonra bunları açıklıyoruz. Yerel yönetimler ve şehircilik 101 maddede anlatmışız şehirlerimizi nasıl ayağa kaldıracağımızı. Yüksek öğretim 50 maddede anlatmışız ne yapacağımızı. KHK mağduriyetlerinin gidermesiyle ilgili sapasağlam bir hukuk çalışması açıklamışız. Çevre ve iklim değişikliği 65 maddede açıklamışız ne yapacağımızı. Biraz önce bahsettiğim adil yargı eylem planı 198 madde. Bakın sayfalar dolusu. Bunların hepsinin kadrolarını da hazırlıyoruz ha, kadroları. Bunları kimin yapacağını da kadrolarıyla hazırlıyoruz. Dersimizi biz iyi çalışıyoruz. Sağlık, tek tek açıkladık ne yapacağımızı. Göç, Suriyeli meselesi nasıl çözeceğiz? Biz Suriyelileri göndereceğiz. İyi de kardeşim nasıl yapacaksın? Takvimin nedir? Planın nedir? Hangi hukuk dayanağıyla bunu yapacaksın? İnsanlığından vazgeçip mi bunu yapacaksın yoksa insanca mı geri dönüşü sağlayacaksın? Hepsi burada açıklanmış durumda tek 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 tek.
10 tane daha geliyor bunlardan. Bunları şunun için söylüyorum. Bakın, biz dersimizi iyi çalışan kadrolardız. Lamıcımı yok bunun. Varsa böyle çalışmalar olan gelsin masaya koysun, ortaya koysun. Bizim var çalışmamız. Biz dersimizi hazırlıyoruz. Çünkü biz ülkeyi yönetecek kadro olmanın ciddiyetini, sorumluluğunu bugünden sırtımızda taşıyoruz, bunu hissediyoruz. Bunun için bunları yapıyoruz. Hiç endişeniz olmasın arkadaşlar. Ülkemizi biz adalet, demokrasi, özgürlük ve zenginlik limanına sapasağlam yanaştıracağız. Ve o limana demiri atacağız. Dış ilişkilerde içi boş maceralarla oyalanmayacağız. Ne demişler? Öfkeyle kalkan zararla oturur demişler, değil mi? Bağırıp çağırmakla bu iş olmuyor. Bağırıp çağırmakla ülke sadece zarar görüyor. Tabii ki dik duracaksın. Tabii ki bu ülkenin çıkarlarını savunacaksın. Tabii ki daha 1 aylık, 3 aylık bebeklerin hakkını koruyacaksın. Ama bu akıllı oluyor, rasyoneliteyle oluyor. Ülkemizi layık olduğu yere en ileri demokrasilerin seviyesine inşallah getireceğiz. Bunu hep beraber başaracağız. Görün. Biz şampiyon şehirle gurur duyuyoruz. Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Ve şunu da açıkça ifade edeyim bakın. Bizim istikametimiz belli. Biz en ileri demokrasiyi hedefliyoruz. Biz hukukta, adalette en yüksek standartları hedefliyoruz. Biz bugün eğer demokraside, hukukta, adalette en ileri Avrupa'ysa onların standartını hedefliyoruz. Bu istikamette daima adil olacağız. Dürüst ve ehil kadrolarla çalışacağız. Türkiye'yi hukukla, adaletle ve istişareyle yöneteceğiz. 1000 biliyorsak bir bilene soracağız. Bir kişi her şeyi bilemez ya. Mümkün değil. Ancak iyi bilenlerden sağlam bir ekip kurarsan bu koca ülkeyi, bu büyük ülkeyi ancak öyle yönetirsin. Ben her şeyi bilirim deyip de kafana göre hareket edersen ülke bundan zarar görür. Şu anda bunu yaşıyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi. Bundan sonra da dosdoğru çalışmaya devam edeceğiz. Biz şuna inanıyoruz. Allah doğrunun yardımcısıdır. Biz istikametten sapmayacağız. Dosdoğru çalışacağız ve ülkemizi hak ettiği noktaya inşallah hep beraber oluşturacağız. Bunu yapacağız inşallah.
Değerli arkadaşlar, bugün ben epeyce söz verdim. Üstelik sözleri kitap kitap yayınladığımız eylem planlarına da dayanarak verdim. Ama şimdi söz alma sırası bizde. Trabzon hazır mısın? Daha önce yaptık, inşallah çok daha güzelini yaparız. Çok daha güzelini. Çünkü Türkiye'nin insan gücü var, insan gücü. Sapasağlam yetişmiş insanlarımız var. İşini iyi bilen ehil kadrolarımız var. Biz bu ülkenin insanına güvendiğimiz için diyoruz ki daha önce yaptık, çok daha iyisini yaparız diyoruz. Biz ben bilirim her şeyi ben yaparım diyenlerden değiliz. Biz bilenlerle çalışacağız, bilenlerle bu ülkeyi yükselteceğiz diyoruz. Trabzon soruyorum, hazır mısın? Türkiye için canla başla çalışacak mıyız? Deva Partisi'ni iktidara taşıyacak mıyız? Deva Partisi'ni iktidara taşımaya hazır mısın Trabzon? Demokrasi için hazır mısın Trabzon? Adalet için hazır mısın Trabzon? Özgürlük için hazır mısın Trabzon? Zenginlik için hazır mısın Trabzon? Maşallah, ben sözümü aldım. Siz hazırsanız biz de hazırız. Tüm ülkemize hayırlı olsun. 15 Ekim'de tam bundan 2 hafta sonra inşallah Demokrasi Meydanı'nı Erzurum'da kuracağız. Trabzon, Erzurum çok uzak değil. Tüm Trabzonlu vatandaşlarımız da davetlidir. Erzurum mitingimizde görüşmek üzere diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ses deneme. Evet değerli gönüldaşlarımız. Değerli gönüldaşlarımız, bir anons yapmak istiyorum izninizle. Bu prensesin ailesi bizlerle mi? Değerli gönüldaşlarımız, aramızda bulunan kıymetli vatandaşlarımız, bu prensesin ailesi bizlerle ise kendilerine şunu hatırlatmak isteriz. Bu prensesin geleceği şu an gayet emin ellerde. Gayet emin ellerde, gençliğin devasıyla birlikte Havva Nur bizlere emanet.
Evet. Havanur'un annesi babası yakınlardaysa bizim arkadaşlara emanet orada gelip teslim alabilirler. İnşallah hep beraber. Hep beraber. Evet. Hani nerede arkadaşlar? Trabzon İl Başkanımız Kubilay Bey. İlçe başkanlarımız, il yönetim kurulu üyelerimiz gelin. Hadi. Tebrik ediyorum. Hadi.
Evet değerli gönüldaşlarımız, şöyle Bordo'nun yanına en çok yakışan Deva mavisi flamalarımızı hep beraber kaldıralım. Trabzon İl Başkanımızı, ilçe başkanlarımızı, Türkiye'nin devası Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ı hep birlikte selamlayalım. Alkışlar Deva Partisi'nin ehliyetli, liyakatli kadroları için. Alkışlar yüz binlerce üyesiyle, milyonlarca seveniyle bu yola baş koyan Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan ve değerli eşi Sayın Zeynep Babacan için geliyor. Trabzon İl Yönetim Kurulu üyelerimizi, ilçe başkanlarımızı sahnemize davet ediyoruz. Şampiyon şehrin yüreği mert, gönlü cömert insanları. Şöyle parti flamalarımızı, ay yıldızlı bayrağımızı kaldıralım. Alkışlarımız Karadeniz'in dağları gibi, Karadeniz sahillerini maviye boyayan dalgalar gibi gelsin. İşte adalet, işte demokrasi, işte atılım, işte şampiyon şehir Trabzon'un yürekli insanları. Teşekkürler Trabzon, teşekkürler Türkiye. Genç devalı arkadaşlarımız, devalı kadınlar, devalı gönüldaşlarımız, bu bayram bizim, bu şölen bizim, bu meydanlar bizim.
Hey hey. Evet. Değerli arkadaşlar, ben tekrar bu muhteşem buluşma için başta değerli il başkanımız Kubilay Bey olmak üzere tüm il yönetimimize, ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Ve özellikle bugün bizlerle beraber olan Trabzonlu tüm kadınlara gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı tekrar iletiyorum. Karadeniz'in kadınları güçlüdür. Bunu burada, bu meydanda tekrar gördük. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Buradan, bu meydandan tüm Karadeniz'e selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi tekrar iletiyorum. Sağ olun.
DEVA, Demokrasi ve Atılım Partisi.